Merhaba sevgili retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Biliyorsunuz biz retinitis pigmentosa hastasıyız ve retinal bir hastalık geçiriyoruz. Ve bu retinal olan hastalıkta sadece retinitis pigmentosa yok. Sizlerle en çok etkileşim yaşadığım yerler aşağıda bulunan yorumlar bölümü. Ve o yorumlar bölümüne birçok soru soruyorsunuz. Ve ben de bu sorulara bilgim yettiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ama bazı sorularınız göz doktoruna sorulması gereken sorular olabiliyor. Ve bu sorularda da maalesef sizleri tatmin edici cevap veremediğim için aramız bozuluyor ve üzülüyoruz. Ve sadece yorumlar bölümü değil, aşağıda yazan Instagram adresimin D M kutusuna da birçok soru geliyor ve oralardan da yetişebildiğim kadarıyla insanlara cevap vermeye çalışıyorum. Ve bazen istekler bölümüne düştüğü için de size istek atmak durumunda kalıyorum. Çünkü mesajlarınızı göremiyorum. Bu videomda bütün retinitis pigmentosa hastası olan arkadaşların ve görme kusuru yaşayan arkadaşların sesi olmak için doktorlara seslenmek istiyorum. Ben bir retinitis pigmentosa hastası olarak ve diğer retinitis pigmentosa hastalarının sesi olarak bu kanalda sizlere sesleniyorum. Sevgili doktor arkadaşım, abim, ablam ya da bizleri şu anda tıp fakültesinde okuyan ve göz bölümünü seçecek olan arkadaşıma seslenmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bizler tabii ki bulunduğumuz ülkede ekonomik durumu sağlam olan insanlar değiliz ve maalesef her insan gibi özel hastanede tedavi göremiyoruz. Neden özel hastane diyorum? Çünkü özel hastanedeki göz bölümündeki doktorlar günde beş on hastaya bakarken devlet hastanesindeki doktorlar yetmiş seksen taneden fazla hastaya bakabiliyorlar. Ve bu da maalesef zamanı çok efektif kullanmak adına hızlı hızlı tedaviler oluyor ve bizleri maalesef tanıyamayabiliyorlar. Bizler soru sorduğumuzda net cevaplar veremeyebiliyorlar ve bazen de geçiştiriyorlar. Küçücük odada üç dört doktorun olduğu ve tek tek bizi içeri çağırarak tedavi etmek zorunda olan doktorlar öncelikle yazı okutuyor, sonra gözümüze bir damla atıyor ve O C T çektirmek için bizi ilgili alana sevk ediyorlar. Ve tekrardan sıramız geldiğinde bizi içeri çağırdıklarında bize sadece evet işte şu durumum var, bu durumum var diye göndermek zorunda kalıyorlar. Ve bizim sorularımıza da maalesef net cevap veremiyorlar. Ve bu durum ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bizim kendi aramızda ya da bu işte bizim gibi içerik üreten arkadaşların yorumlar bölümüne hangi doktora gitmeliyim? Hangi doktoru önerirsiniz? Sizin doktorunuz kimdi? Hangi hastaneye gidip tedavi olmalıyım gibi çeşitli sorular alıyoruz. Ve bu arkadaşlar maalesef çok kötü. Çünkü benim doktorum İstanbul Beylikdüzü'nde ise insanlar Karşıyaka'dan, yani Pendik'ten, Kartal'dan, Tuzla'dan benim önerdiğim doktor için gelip memnun kalmadan gidebiliyorlar.
Ama benim memnun kaldığım doktordu. Nasıl oldu? İşte arkadaşlar maalesef kendimizi doğru mu ifade edemiyoruz? Ya da doğru sorularımızı soramıyoruz. Ya da sorduğumuz soruların cevabını doktordan düzgün bir şekilde anlayamıyor muyuz? O çok önemli. Biliyorum ki hepiniz retinitis pigmentosa hastası ya da görme kusuru yaşayan insanlarsınız. Ve bazı sayfamda bulunan arkadaşlar da mutlaka gözüyle alakalı sıkıntı çeken insanlar. Çok basit bir gözlük dahi alırken numarasını yanlış yazan doktorlar ya da çok basit bu numarayı doğru yazdıktan sonra gözlükçünün yanlış camları kullanarak biraz tak alışırsın ya da bir hafta tak, eğer gözün düzelmezse tekrardan gelirsin camlarını değiştiririz gibi tepkilerine maruz kalabiliyoruz. Ve arkadaşlar bu da bizim göz sağlığımızı oldukça etkiliyor. Çünkü biz birer retina hastasıyız. Ve retina hastalığı dediğimizde sadece retinitis pigmentosa yok. Birçok retinal hastalık var. Ve bu birçok retinal hastalıkta maalesef biz makale okuyarak doğru bilgilere erişemeyiz. Ya da arkadaşlara doğru bilgiler sunamayız. O yüzden göz doktorlarına oldukça ihtiyacımız var. Sevgili abilerim, ablalarım ve göz doktoru olacak olan kardeşlerim. Sizlere sormuş olduğumuz soruların lütfen doğru bir şekilde cevaplanmasını, hastalığımızın bir önceki altı aya göre hangi durumda olduğunu ve hangi besin takviyelerini kullanmamız gerektiğini sizden öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü sizlerin önerdiği ilaçları bizler kullanabiliriz. Bir önceki videomu izlediyseniz şu kartlar bölümüne koyarım. Bir önceki videomda ben vitaminleri anlattım ve E vitamini. Normalde E vitamininin fazlalığı retinitis pigmentosa hastalığı için oldukça tehlikeli, ilerlemesine sebep oluyor. Ve biz, ben diğer videomda vitaminleri anlattıktan sonra bu E vitaminini kullanacak olan arkadaş maalesef fazla E vitamini yüzünden hastalığını da ilerletebilir. O yüzden hangi vitaminin doğru kullanılması gerektiğini tabii ki doktordan öğrenmeliyiz. Benim sol gözüm şu numara, sağ gözüm şu numara, ehliyet alabilir miyim gibi sorularını sizlerden öğrenebiliriz. Benim sol gözüm hiç görmüyor, sağ gözüm yüzde kırk kayıplı, kaç, yüzde kaç rapor alırım gibi soruları maalesef yorumlar bölümüne yazan arkadaşlar bizlerden net cevap alamıyorlar. Ve net cevap almak için yazıyorlar. Bizler bunları bilemeyiz. Ya da şu anda optogenetik tedavisi ne durumda? Ya da mezenkimal kök hücrenin durumu nedir? Amerika'daki olan çalışmalar ya da yurt dışında olan çalışmalar ne durumda? Bunları kendi aramızda tartışıyoruz. Ve maalesef herkesin bildiği bilgi kirliliğinde, bilgi kirliliği havuzunda insanlar yorumlar bölümüne birçok yorum yazıyor ve bu yorumlarda da maalesef arkadaşlar birbirini yanlış yönlendirebiliyor. Ve bizi doğru yönlendirebilecek olan tek kişi sizsiniz. Ve eğer siz bizi doğru yönlendirmezseniz biz bu bilgi çukurunda kayboluyoruz ve hastalığın tedavisini maalesef bulamıyoruz.
Sevgili ablalarım, abilerim ve göz doktoru olacak olan kardeşlerim. Hastalara tutumunuz da çok yanlış. Ben açıkçası söyleyeyim. Ben ilk gittiğim zamanlar doktorum bana kör olacaksın demişti. Ama yaşım otuz beş, daha kör olmadım. Bu hastalıkta beş yaşında kör olan da var, seksen yaşında gören de var. Bunun tahlilini sizin yapıp bize doğru bilgileri sunmalısınız. Siz insana kör olacaksınız dediğinizde yaşadığı travma çok büyük. Bekarsa evlenebilecek mi? Evlenirse çocuğuna geçer, geçer mi? Ya da çalışmıyorsa iş bulabilir mi? Ya da engelli rapor alabilir mi? Askerlik yapabilir mi? Ehliyet alabilir mi? Bu soruları soruyorlar. Ve maalesef yorumlar bölümünde olan kirlilikte insanlar düzgün cevaplar bulmaya çalışıyor. Biz neden sizlere soracak olduğumuz soruları kendi aralarımızda soruyoruz? Çünkü net cevap vermiyorsunuz. Net cevap vermediğiniz için biz de doğru bilgiyi kendi aramızda bulmaya çalışıyoruz. Mezenkimal kök hücre ne durumda, ehliyet alabilir miyim gibi değişik soruları maalesef biz kendi aralarımızda soruyoruz ve bu ne kadar çok acı verici bir durum. Sizlerle iletişim kuramıyoruz. Sizlerle kurduğumuz iletişimde de doğru bir iletişim şekli alamıyoruz. Peki neden? Tamam, biliyorum. Devlet hastanesinde olmanız, günde seksen doksan yüz hastaya bakmanız ve zamanın kısıtlı olması, herkese yetişebilmeniz, bunlar oldukça önemli. Siz diyeceksiniz ki önümüze binlerce çeşit hasta geliyor. Kimisi şeker hastalığından gözünü kaybetmiş, kimisi işte kafasına darbe aldığı için gözünü kaybetmiş, kimisi retina hastası, kimisi işte glokom işte hastası, kör olabilir. Doğru diyorsunuz, olabilir ama biz hepimize yirmişer dakika ayırın demiyoruz ki. Sorduğumuz sorular zaten basit. Hocam benim durumum budur, ne yapabilirim? Ben acaba şu besin takviyesini kullansam gözüme gelir mi? Ne yapalım hocam? Bunları sorduğumuzda alacağımız cevaplar sizden çok önemli. Çünkü biz kendi aralarımızda sorduğumuz sorulara verilen cevapları kullandığımızda maalesef yanlış tedaviler sonucunda gözünü kaybeden birçok hasta var. Daha hala kök hücreyi konuşan ve kendi aramızdaki konuştuğumuz kök hücrede ben kök hücre olmak istiyorum, acaba şu doktorun şu e, hastanesine gitsem tedavi olabilir miyim? Bana şu doktorum kök hücre olmamı söyledi, acaba doğru mu söyledi? Bazı kök hücre olan hastalar ben gözümü kaybettim, kök hücre olmayın diye uyarıyorlar. Bunlar için WhatsApp grupları var. Sakın kök hücre olmayın, kör oluyorsunuz diye. Bunları hep kendi aramızda öğreniyoruz. Doktorların doğru bilgi vermesi ve bizlere doğru bilgiyle doğru tedavi uygulaması oldukça önemliyken biz kendi aralarımızda sakın kök hücre olmayın, aman gözünüzü müdahale ettirmeyin, İşte ben işte yaban mersini, safran otu kullanıyorum, siz de kullanın, gözüme çok iyi geliyor. Bir önceki videolarımda olduğu gibi yine buraya bırakırım. Kırlangıç otu kullanın, işte gözünüze kırlangıç otu damlatın, çok iyi geliyor. Biz retina hastasıyız. Bizim gözümüze kırlangıç otu da pek iyi gelmiyor. Yani göz numarasını çok fazla etkilediği söyleniyor. Tıbben de bu doğru ama bunları kullanan arkadaşların retina yırtılmalarında doktorlar sorumlu kalmıyor. Siz hiçbir doktorun işte kırlangıç otu damlat iyi gelir dediğini ya da işte göz, gözüne soğan sür, sarımsak sür dediğini duydunuz mu? Sizin doktorunuz vitamin veriyor. Bu verdiği vitamin sizin gözünüzde oldukça yararlı olacağı, e, yararlı olacakken ya görme kaybına sebep olursa? İşte buradaki doktorların vereceği cevaplar bizlere çok önemli. Ve o yüzden de insanlar gerçekten doğru cevapları doğru kişilere sormuyor. Ve sorduğu sorular da maalesef do-, e, ne kadar düzgün olursa olsun cevap verecek insan da yanlış insanlar olduğu için görme kaybı yaşayabiliyoruz. Buradan dediğim gibi göz doktorlarına seslenmeye çalıştım ve bizim durumumuzu anlatmaya çalıştım. Çünkü bizim durumumuz gerçekten oldukça önemli. Kendi aralarımızda doktor önerileri, hastane önerileri ya da işte tıbben işte çareler arıyoruz. Ve bu çarelerde dediğim gibi insanların gözünde oldukça zarar verici etkiler bırakabiliyor. Lütfen sizlerden ricamız, ben bir retinitis pigmentosa hastası olarak ve diğer retinitis pigmentosa hastalarının sesi olarak bu kanalda sizlere sesleniyorum. Lütfen bizlere çok az daha vakit ayırın. Sorduğumuz sorulara net cevaplar vermeye çalışın. Bizi doğru polikliniklere sevk edin. Ve bizim hastalığımızın ilerlemesini lütfen doğru takip edin. Çünkü biz sizlerin sayesinde bu durumda görüyoruz ve daha iyi görebilecek miyiz bilmiyoruz. Belki bu videoyu izleyen arkadaşım bir sonraki videomu izleyemeyecek. Ve belki ben bu videodan sonra başka bir içerik üretemeyeceğim. Bu son içeriğim dahi olsa ve bundan sonra da üreteceğim videolarımda görme ümidiyle kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.